Evet sevgili dostlarımız, sevgili Murat Belli Emlak YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Balıkesir ili Gönen ilçesi Çakmak Mahallesi'ndeyiz. Ve sizlerle beraber bir dönüm tarlanın içinde küçük bir kulübe yapmış abi. Onun çekimine geldik. Şu anda abinin yeri çalılıklarla ön cephesi kapalı ama buraya tabii bir yol açılacak. Bakın şu anda cephesi burası. Yaklaşık 35-40 metreye yakın bir cephesi var yerimizin. Tapu niteliği tarla fakat köy imar sınırları içinde olduğundan dolayı bakın hemen emsal olarak size şunu göstereyim. Hemen yan parselindeki abimiz bakın çok güzel bir bina yapmış. Ben sizlere şimdi sizlere tanıtımını yapmak istediğim yerin içine gireceğim. Yerimiz bir dönüm. Sevgili dostlarımız, tam bir dönüm. Köy imar sınırları içerisinde Gönen merkezde 12 kilometre civarında. Bakın görüyorsunuz şu anda. Evet. Sevgili dostlarımız, yerimiz tam da burası. Şu anda içine abi bir şu şekilde bir kulübe yapmış. Dediğimiz gibi buraya sizler de betonarme bir bina yapabilirsiniz. Şu anda yağmur başladı. Ben hemen size kulübenin içinde göstereceğim. Yani burayı kiler olarak kullanmış. Ama çok keyifli bir yer. Ahşap tamamen. Bakın. Sevgili dostlarımız, yerimiz bir dönüm. Köy imar sınırları içinde olan bir tarla. Vasıf olarak. Keyifli bir yer. Köye çok yakın. Köy merkezine çok yakın. Yaklaşık 300-400 metre mesafede. Ben tekrardan size şu şekilde çekimini yapıyorum. Yerimiz yola cephe. Yerimizin bir sıkıntısı yok. Görmüş olduğunuz gibi. Elektrikleri zaten hemen bakın çok hemen bir yan parselinde. Elektrik yakın. Evet. Fiyatımız uygun. Sizlere biz kanalımızda açıklama kısmında ada parseli de vereceğiz. Arzu ederseniz oradan da bakabilirsiniz. Evet. Etrafı ormanlarla kaplı. Bakın. Hemen arkası orman. Şu şekilde. Evet. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Sizleri Murat Belli Emlak'a bekliyoruz efendim. Allah'a emanet olun.